Van başkaladan geliyoruz. 80 gündür yoldayız. Daha bir haftamız, 1 2 3 günümüz var. Ee, hayvanımızı otlata otlata geliyoruz. Bazı yerlerde millet bırakmıyor, bazı yerlerden bir iki gün dinleyip geliyoruz. Gece beklenip gündüz geliyoruz, gündüz beklenip gece geliyoruz. Değişen var. Ee, tarım e, yaya raporu bize vermiş yaya ile geliyoruz. 80 günlük yoldayız. Ee, ekmeğimiz e, hepsi eşeğin yükündedir. Ya yabani hayvanlarda zaten kurt var, köpek var. Ee, o hırsızlık var zaten kaybeden kaybediyoruz. Gelen geliyor. He, biz de mesela ara, ara sıra haftada bir sayım yapıyoruz ya e, renklerinden çıkartıyoruz küpe numarası var bazı hayırlı hayırlı köller var e, numaraları tarıma veriyor tarım bize cevap veriyor diyor hayvanız kaybolmuş falan köyü e, bulmuştur ya da kurt yemiştir ya da böyle bazıları yardımcı oluyor bazıları yardımcı oluyor bazı yardımcı olmuyor mesela bazıları gidip ekmek istiyor ekmek veriyor bazıları ekmek vermiyor. 80 günü yoldayız. Ondan sonra ailemizle gelmiyoruz. Aymazları ailesiyle beraber de biz ailemizle gelmiyoruz. Çünkü biz şepirzeyiz. Biz niye bayanlar kendimizle şepirze bizimle iziyet çekse. Biz kendimiz, biz çobanız. Mesela şimdi kışın 3 günde bir, 2 günde bir su veriyoruz. Su olmadığı zaman, olduğu zaman zaten her gündür. Olmadığı zaman 2-3 günde bir. Bir de bu Mardin tarafında su yoktur. Genellikle suyu alıyoruz. <laughs>